Geliyor, kral geliyor, kraliçe geliyor.
Selamun aleyküm, ne yapıyorsunuz haciler?
Ya yine mi bunun keyfi yerinde?
Ne yapalım be hacı? Bizimki aman susamayayım dediğinden yavaş takılıyor. Biz de sefasını sürüyoruz işte. Oruç kolay he.
Aynen aynen, iftardan sonra göstereceğim ben sana kolayı. Niye bir tek ben zorlanıyorum? Hani nerede adalet?
Bak beni konuşturtma. Ramazan'da bile mesaimi azaltmadılar. Zaten sinirliyim. Bana istifamı verdirtmeyin. 112 155'i arattırırım. Vücut haini. Ya ben vallahi artık dayanamıyorum. Burama kadar geldi.
Kanka biz bir işbirliği mi yapsak? Kanka vallahi ben de doldum bayağı. Titreme geliyor artık. Hayır hayır, ne olursunuz yapmayın. Sizden de giderse ben biterim. İftardan sonrayı bekleyin ne olur.
Tamam, sırf seni sevdiğimden bekleyeceğim. Bir tanesini pardon iki tane. Bana bir şeyler oluyor. Hormonlarım salgılanıyor. Acıkıyorum, ne oluyor? Bizimki buzdolabını açtı. Şu gencolar da tutamadı kendilerini.
Bakma bakma. Ay sarma. Bakma bakma.
Dayanmalısın. Koklama koklama koklama. Ay bayılacağım. Oh. İnşallah dayanırım ya. Yine bir şeyler oluyor. Sularım azalıyor. Bizimki bir tane şınav çekti. Ha bu da hemen Ali Rıza Bey'e döndü. Oruçluyum oruçlu, yoruluyorum hemen.
Allah'ım ya Rabbim. Bıktım sizden.
Türkiye'nin Uşak şehri gibiyim. Hep olan bana oluyor. Allah belanızı versin hepinizin. Ha? Oruçlu.